Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Volkswagen grubunda kolçak e, mandal arızası, mandal kırılmasının sonucunda mandal değişimini göstereceğiz sizlere. Şu şekilde parçamızı gösterelim. Montajını da göstereceğim şimdi. Şöyle yaklaşalım. Kolçağı açıyoruz. Şu şekilde yayı var arkadaşlar. Yayı taktıktan sonra yaklaştırıyorsunuz. Öncelikle sol taraf girecek. Biraz esnek bir parça. Narin davranmanız gerekiyor, yoksa kırılır. Arkadaşlar şu şekilde montaj yapıldı. Tekrardan gösterelim. Kapattık. Şu şekilde açabilirsiniz. Arkadaşlar bu buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarımıza haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.